Merhaba London YouTube. Bugün Yu-Gi-Oh! Power of Chaos Yugi the Destiny oynuyoruz.
No matter how strong your deck is, it doesn't matter, because I'll use all my skills to defeat you, no matter how many powerful cards you have in your deck.
Bu bayağı eskinin bir oyunuydu tabii, şunu bir söylesin de. Bing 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 yapma efekti de çok güzel. Neyse. Bu galiba 2003 yılının mı oyunu olması lazım? Öyle bir şey olması lazım. Bayağı eski. O yüzden bunu nostalji oyunları diye galiba bir oyun serisi yapacağım. Oynatma listesi oraya atacağım. Aynı zamanda bunun diğer iki oyunu da var. Onlarla birlikte atacağım. Ve hadi bakalım bakalım neler varmış. Bu arada bilmiyorsanız Yu-Gi-Oh oyunu. Gayet basit bir başlangıçta başladık ama her neyse, Yu-Gi-Oh oyunlarını seviyorsanız bu en temelinde ilk serisinin, ilk sezonunun oyunu.
Activate Field Spell!
O yüzden benim en hoşuma giden oyunu da bu. Diğerleriyle birlikte birleştirme tarzı şeyler gelmişti.
Now, I'll set a card. I end my turn.
Bayağı onlar hoşuma gitmiyor açıkçası. Böylesi güzel bence. Ama her neyse. Şimdi bu iki karakter birleşebiliyor bu arada.
I activate Spellbinding Circle!
Lesser Dragon'da Steel Ogre Grotto. Saldıramama büyüsü yaptı. Artık saldıramayacağız diyor. Ama her neyse, bunun işte 3 tane oyunu var. Bu 3 oyunu da videosunu çekmeyi düşünüyorum. Her birinde muhtemelen üçer üçer oyun oynar. Veririm.
Oh no! I end my turn.
Direkt trap'le yok ettik. Mis gibi. Şimdi bakalım Maneater çıkmasın da iyi, neyse.
Flip! Your monster's attack triggered my effect.
Büyü yok eden kart çıktı. <laughs> Aptal gibi kendi kartını yok etti ama.
That was a good attack.
Öyle olunca benim kartı serbest bıraktı. Birazcık şans oldu bu. Bilgisayarın kafası çalışmadı tam olarak.
I end my turn.
Buradaki kartlar gayet güzeller ya bence. Yeni gelen sezonlarda dediğim gibi çok fazla birleştirme olayları var.
You're going to activate a spell card?
Birleştirmeden ziyade combo olayları. Mesela şu anda yaptığımızda birleştirme ama bu normal bir birleştirme. Bunun zaten birleştirileceği belliydi ya.
No!
Yani zaten diğer oyunlarda o kadar birleştirme yapılamıyor ama burada gayet kolay yapılması.
Fusion! What?
Neyse şimdilik hadi bakalım, belki kolay bir zafer olabilir bu.
Not bad.
Şu Ansatsu kartı da çok dandik ya.
That was a good attack.
Bilmiyorum, kullanılacak belki bir yer çıkabilir ama. Yami kartı da karanlığa yok, Fiend ve Spellcaster'a artı veriyormuş. Hadi bakalım, hadi bakalım.
I end my turn.
Bunlar işte bizim çocukluğumuzun oyunları. O yüzden size de göstermek istiyorum. Şimdi şunu alalım. Hadi Ansatsu gerçekten de kullanılabildi ya şu anda.
You're going to activate a spell card?
Vero kartı iyi, hani haniymiş, ne güzel. <laughs>
I tribute summon!
Yapıştır buraya. Böylelikle onun kartını yok edebiliyoruz. Bu taktik genel olarak kullanılıyor ya. Güzel oluyor yani. Bitti mi? Yok.
Ah! There must be something I can do!
2900 oldu. Yani geriye 200 falan kaldı. Hadi bakalım. Düşün Yugi, belki bir şeyler yapabilirsin. Bu arada Yugi oyununun diğer iki oyuna göre, Joey ve Kaiba oyunlarına göre iyi tarafı da genel olarak Yugi çok az konuşuyor. Sadece başlangıçta ve sonda bir kere çok fazla konuşuyor.
I end my turn.
Onun dışındakiler bayağı kısa. O yüzden de açıkçası en iyisi, en serisi bu. Diğerleri de güzel ama dediğim gibi onlar da çok konuşuyorlar. Ki onlara geldiğimizde zaten göreceksiniz de. Neyse, kolay bir zafer aldık bu sefer. Genel olarak her seride ortalama olarak güçlü kartlar da var. Bunlarda böyle tribute olayları var. Yani feda ederek kartları ortaya atma olayları var. Hiçbir kart feda etmeden kullanabildiğimiz en güçlü kart burada 1700 gücünde. Diğerlerinde daha güçlü oluyor mesela. Kaiba da mesela çok zorlayacak bizi. Bakalım hiç zafer alabilecek miyim, ona emin değilim. Öncelikle bir defansla başladık. Güzel bir başlangıç aslında bu. Kaiba'da mesela 1900'lük Wars Raider'ı var karşıda ama bizde yok.
I activate my spell card!
Bizde yani 1900 vuran bir şey yok. O yüzden bu Yugi'ninki biraz daha mantıklı. Kartlarımız neredeyse aynı. Hani onda Exodia falan var mesela, Feral Imp var. Bunlar hadi önemsiz de. Genel olarak ortalama kartların güçleri aynı.
That was a good attack.
O yüzden bayağı rahat ediyoruz.
I'll set a card.
Mesela Joey'ninkide de 1900'lük, hatta 1900 de değil 2300'lük tekte atabildiğimiz kart var.
I end my turn.
Yani hiçbir şeyi sacrifice etmeden. O yüzden Joey'ninkinde stratejik derinlik biraz daha fazla.
You're going to activate a spell card?
Ve birazcık aslında stratejik derinliği daha az olabilir. Belki de şans faktörü daha fazla olabilir.
Now!
Neyse.
I activate Spellbinding Circle!
Aha, yine saldıramama geldi. Bu kartı da bayağı çok seviyor ya.
Şimdi onu yok edebilir. Trap Master aslında yok edebilir mi? Bir dakika, Trap Master. Evet, o tuzak kartı, tamam. Trap Master yok edebilir.
I switch it to defense position. I end my turn.
Ama. Bakalım. Despel geldi. Yok. Despel'e geç. Gel biz bir şu kartı görelim ya. Bakalım. Neymiş? Gerçi bilemedim. Neyse, tamam. Şimdi iki tane kapalı kart var.
I end my turn.
Kartlarımız ortalama olarak aynı olduğu için Maneater'ın gelme ihtimali fazla. Ama bizim 1850'likten de korkuyor olup küçük yaratıklar gösteriyor olabilir. Mesela burada olduğu gibi. 800'lük kart koymuş. 500'lük kart koymuş. Gerçekten de öyleymiş yani. Ben bir tuzak, yani flip kartı olacağını düşünmüştüm ama değilmiş.
I activate my spell card.
Böyle daha güzel. Böyle daha hoş. Yani o 1000 sana etki etmez gibi ama şimdi aslında Trap Master'ı kullanmamamın nedeni saldıracak hiçbir kartı yok.
I end my turn.
Dark Magician geldi. Dark Magician'ı kullanırız ama bir sonraki el kullanalım çünkü Maneater olabilir hala. Neyse, bu da değilmiş. 50 hasar verdi. Çok canım acıdı. Bir sonraki el Kuribo'yu attı. Kuribo'yu niye attı ki? Herhangi bir şey etki mi veriyor? Yo. Onda da yok.
I end my turn.
Yani neden feda ediyor bilmiyorum. Neyse. Şimdi Dark Magician zamanı geldi. Öncelikle bu kart bir gitsin. Sonra da en güçsüz olduğu için bu gitsin.
Tribute summon.
Hadi başlayalım. Aslında şunu da dönderse miydik ya? Neyse. Bakalım 800 kalmayacak herhalde. Kaç kalacak?
That was a good attack.
İyi, daha çok var. Onu çevirmemiz bir işe yaramazdı zaten. Şimdi tributlendiği için şu kart da orada kaldı. Eğer çok fazla kartı olsaydı orada kendisine sıkıntı oluşturabilirdi.
I end my turn.
Ama bu oyunda o kadar büyü yok. Her şeyi yok etme kartı geldi de ona gerek yok. Ona gerek yok. Bence Celtic'i koyalım. Celtic mi Celtic mi daha doğrusu? Celtic olması lazım ya. Celtic mi? Bir dakika, Celtic de olabilir. Bilemedim. Bilemedim. Ama neyse. İkinci turu da çok hızlı bir şekilde bitirdik ya. O zaman bir üçlü daha atarız.
Çünkü yani ben bunları ortalama en azından 20 dakika sürsün istiyordum. Bu çok kısa oldu. Ve hızlı hızlı bitirdiğimiz için hani diğerlerinde yine daha uzun olur da onlar çok konuştukları için. Yugi bayağı kısa konuşuyor. Bazen sadece bağırıyor yani gördüğünüz gibi. Oha, aşırı dandik kartlar. Çok dandik kartlar geldi. Ya şu 5 yıldızlı olup aynı zamanda güç değeri de çok düşük olan kartlardan nefret ediyorum ya.
No, I lost! I guess you wanted to win much more than I did. It was a great duel.
Çünkü 5 yıldızlı kartın anlamı en az bir tanesini kurban etmen gerekiyor demek. O yüzden de aşırı saçma. Bir de şöyle bir sorun var. Ben mesela bunları koyuyorum buraya. Bunu da koyayım. Ya da belki ondadır sorun. Onu bırakayım da. Bu da ilk turda 500 veriyormuş. 500 güç veriyormuş. Tamam, bu güzel. Buna da sonra bakarız da. Zaten kaydetmiyor burada. Ama niyeyse Kaiba'nınkiyle ortakmış desteleri. O yüzden burada ne kadar kazanırsam oraya da etki ediyor. Birazdan oynarken göstereceğim zaten onları da size. Gördüğünüz gibi kaydetmedi. O yüzden hadi gelin yeniden bir maç yapalım.
I hope you've come prepared, because it's time to duel!
Kaiba'nınkinde yani farklı bir desteğiyle de oynayabiliriz. Çünkü Kaiba'nın başlangıç destesi çok dandik. Kazanma ihtimalimiz neredeyse yok. O yüzden Kaiba'da kazansak da kazanmasak da muhtemelen videoyu yayınlarım gibi geliyor. İşte burada en güçlü kartımız Neo. Neo ile başlamak güzel. Aynı zamanda Dark kartları geldi, iki tane 1600'lük ve aynı zamanda Dark kılıcı geldi. Dark kılıcı da Dark kartlarına güç veriyor. Tabi bir tanesine, seçtiğimiz bir tanesine.
I end my turn.
O yüzden gayet güzel. Şimdi şunu da koyalım. Yani muhtemelen Neo'dan korkuyorlardır diye düşünüyorum. Aynen öyle. Ve Neo ile saldırmam lazım ki Maneater çıkarsa çünkü zaten Neo'yu yiyecek. O yüzden diğeriyle en azından bir vuruş yaparım.
I'll resurrect the monster's soul from the graveyard!
Yani çünkü stratejik olarak hani bilgisayardır diye değil de biz de olsak biz de Neo'yu yeriz başlangıç için.
Monster Reborn!
Evet iyi tamam. Neyse bir anda tribute yapacak zannettim de onu kurban edip yeni kart çağıracak zannettim.
I end my turn.
Bak mesela bize Maneater geldi. Şimdi Neo ile şunu bir patlatalım.
Flip!
Gördüğünüz gibi hani geldi ve direkt Neo'yu patlatacak.
Your monster's attack triggered by effect.
Aynen öyle. Ama olsun, sadece elimize gönderdi en azından. Maneater gibi değildi. Maneater olsa daha büyük problem olurdu. Ama elimizde karanlık kartı var ya, o yüzden sorun değil. Neo'yu geri atalım da şuraya.
Yine ya güçsüz bir kart geldi ya güçlü bir kart geldi.
I end my turn.
Bakalım. Buranın flip kartları güzel aslında. Bir de Joey'ninki çok güzel. Kaiba'yı gerçi o kadar oynamadım aslında. Belki Kaiba'nınkiler de güzeldir. Ama genel olarak flip kartlarının tehlikesi hoş oluyor açıkçası. Şimdi aslında baştan şu kılıcı kullansaydım belki de bitmişti şimdiye kadar ama neyse.
I end my turn.
Hadi bakalım. Şimdi Celtic'i atalım veya Celtic'i.
You're going to activate a spell card?
Şuna da bir güç verelim. O defansını düşürdüğü için defansı düşmeyen birini koymak daha mantıklı. Ve Maneater çıktı. Yani olacağı belliydi ama keşke o zaman Dragon Zombie ile saldırsaydım.
Your monster's attack triggered my effect.
Çünkü onu yok edecek. Aynen öyle. Yani adama yeni kalkan verdik. Anında yok oldu ya. Neyse. En azından perfect win aldık. Bir bile hasar veremedi. Tabi başlangıçta Neon'un, Zombie'nin ve diğer o hazinenin gelmesi bayağı etkili oldu. Bu arada ilk başladığımız herhalde kazandık. Bak ikincinin şu anda laneti gelebilir üzerimize. Ve aşırı dandik kartlarla başladığımız için muhtemelen o lanet geldi şu anda.
Now, I'll set a card. Now, I'll set a card.
Şimdi muhtemelen 2000'lik bir savunması olan kartı var şurada.
Now, I'll set a card.
Şimdi orada da en azından trap olan kart var.
I end my turn.
Yani bizi tuzağa düşüren. O yüzden direkt kartlarımızı yok edecek zaten.
I see what you're trying to do. Unfortunately, it's not going to work.
Aynen öyle. <laughs> Yani bu da gitti.
Trap hole!
Hadi bakayım. Geçelim o zaman. Neo geldi. Neo'nun gelmesi çok büyük sorun. Tamam, Maneater bug'ımız var elimizde ama hala iki tane tuzak kartı duruyor şurada.
I end my turn.
O iki tuzak kartından en az birinin daha trap olduğunu düşünüyorum. Yani kum tuzağı. Az önce çıkanın aynısı. Ve öyle olunca da sıkıntı olacak.
Oh, no!
Hadi Neo'yu bir gönderelim.
I end my turn.
Neo güçlü kart. Şimdi şöyle bir şey var. Elimiz bu kadar boşken şunları flip ederdi. Aha, bu da gitti.
Trap hole!
Yani muhtemelen onlar 2000'lik kartlar diye düşünüyorum. Yani defansı güçlü olan kartlar. Ama bu mesela Maneater olabilir.
I end my turn.
En azından elinde daha Trap Hole olmadığını biliyoruz. Aa, pardon pardon. Saldırmam gerekiyordu burada. Burada saldırmalıydım.
Yes, this was the card I was waiting for. I offer a monster on my field as a tribute.
Kimi summonluyorsun?
I summon Curse of Dragon.
Ha, Curse of Dragon. Curse of Dragon'u hani hani ile geri gönderebiliriz aslında. İyi iyi.
I end my turn.
Hani hani'yi kullanalım burada. Tabii umarım yok etmez. Bu hala bir tane tuzak kartı var. Onun ne olduğu hala belli değil. İyi, hadi seni bir gönderelim geri.
What?
Ama şimdi şöyle bir kötü taraf var. Hiçbir kart çağırmadı.
I end my turn.
Niye oynamadı kartı? Arada geri oynayabilirdi onu. Acaba elin oradakiler muhtemelen çok güçlü ya. Bunların 1200 olduğu o kadar kesin ki ya. Pardon, 2000'lik oldukları o kadar kesin ki. Yeniden mi getiriyor?
This card I can't fail. I offer two of my monsters as a tribute.
Aa yok, iki kart diyor bu sefer.
I'm counting on you.
O zaman Black Magician.
I summon Dark Magician.
Evet. Dark Magician pardon. Ya Dark Magician'ı nasıl yok edebiliriz şimdi?
I end my turn.
Eğer bir şey gelmezse diyecektim, bu geldi. Hadi bakalım, belki bir işe yarayabilir.
You're going to activate a spell card?
Şimdi önce seni alalım. Hani bir saldıralım. Sonra da seni yok edelim.
Ah! A tribute summon!
Ya şimdi burada kötü tarafa eğer Monster Reborn gelirse patlarız. Hadi hayırlısı.
I activate my spell card! Change of Heart!
Change of Heart geldi. Elinde ejderha vardı.
I switch it to defense position.
Neden ejderhayı kullanmadın? Neden onu <laughs> savunmaya geçirdin? Birazcık bunlar yapay zekanın azizliği o zaman.
I end my turn.
Yani onu öyle kullanmasaydı daha iyiydi. Şimdi şöyle 1450 var. Şöyle de 1400 hasar veririz. Mis. Burada 50 verdik de.
Not bad.
Şuradaki 1400 güzel yani.
That was a good attack.
4050 kaldı geriye. Hadi bakalım.
1600 mü? Keşke onu yapmasaydın ya. Neyse bizde de Ansatsu var aslında. Ansatsu da 1700.
I end my turn.
Direkt kullanabiliriz aslında. O 1550'ymiş. O zaman Ansatsu.
I tribute summon!
Şimdi 100 hasar daha verdik. Hadi bakalım.
That was a good attack.
Şu anda hala Monster Reborn'u kullanmadı. O yüzden bir anda elinde Monster Reborn çıkabilir. Bu arada elinde Exodia da çıkabilir.
I'll resurrect the monster's soul from the graveyard!
Öyle bir sorun da var. Aha, Monster <laughs> Reborn.
Monster Reborn!
Hayır.
I'm counting on you. I summon Dark Magician!
Dark Magician geri geliyor. Hayda, bir de bu geldi. Tamam. GG mi? Yok. GG değil. Daha 500 can var. Ne kart geleceğine bağlı. Eğer kart gelmezse düzgün bir şey direkt surrender yani.
I end my turn.
Hemen teslim olup geçerim bir sonraki ele. Gelmedi. Geç. Geç geç. Geç geç geç. Şimdi 3. tura bakacağız. Bu sefer de bu laneti almamak için ilk başlayacağım. Bu arada burada Exodia da vardı. Onu az önce tam söylüyordum da. Exodia da var. Exodia da çıkabiliyor. Hatta böyle bir baktım kayıt alıyor mu düzgün diye. O sırada Exodia ile beni yendi ya. Yani düzgün kayıt alıyor mu acaba diye deneme turu girmiştim. Orada beni fena yendi. Şimdi Change of Heart var elimizde.
Not bad.
Change of Heart'ı çok güzel bir şekilde kullanabiliriz burada.
I end my turn.
Öncelikle mesela zombiyi alıp sonra
You're going to activate a spell card?
zombiyle saldırıp sonra da onu Grotto'ya çevirebiliriz. Ki elimizde Grotto varsa belki polimorfizm de yapabiliriz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Belki olur. Hadi bir defans olarak koyalım bunu. Ha, defanslar da kapalı oluyormuş. Bunu bilmiyordum. Normalde tribute olduğu için hani ve genelde ismini söylediği için karşı rakip şöyle olacağını düşünmemiştim.
I end my turn.
Şimdi bir insan neden o kartı kapalı koyar ki? Evet, ya 2000 olduğu içindir ya Maneater veya Hane Hane olduğu içindir. Başka seçenek yok zaten.
1600 geldi. Neyse, neyse. Şimdi en güçlü savunması olan bu.
I end my turn.
O Earth'müş, o Light'mış. Bu da Earth. O yüzden Dark da işe yaramadı. Şu anda Dark kartı yok ortamda. Karşıda var da bizde yok yani. Şimdi şu 1400'ü güzel yere vurdu. Hayır, güzel yere vurmadı daha doğrusu.
Not bad.
Eğer tam altındakine vurmuş olsaydı şu anda Dragon Zombie ona vuracaktı diğerine. Ve böylelikle bir kartım yok olmayacaktı.
I end my turn.
Gerçi belki de öyle yapmazdı. Sanki böyle daha iyi gibi, bilemedim. Hadi şuna da bir vursunlar. Bunda da bir 600 savunma alırız. Bir 600 daha vururuz yani. Aynen öyle. Güzel.
That was a good attack. I end my turn.
Dark Magician geldi. Dark Magician'ın gelmesi iyi de karşıdaki Maneater olabilir. Celtic'le ona vuralım. Kontrol edelim onun ne olduğunu. Ne iyi, 2000'miş. İyi iyi. Şimdi Dark Magician'ı koruz. Sonra da kılıcını koruz. Çünkü kılıç da ona artı güç veriyor. Bence hallederiz ya. Bu el bizde. Tabii Exodia çıkmazsa. Şu anda Exodia çıkabilirmiş, onu fark ettim ve çok yanlış vurdu.
I end my turn.
Onun yerine zombiyle vursaydı bana 200 hasar verecekti. Neyse. Şimdi şunu kullanıp önce bu, sonra bunu kullanıp
A tribute summon!
Dark Magician'ı çağıralım, sonra da kılıç
You're going to activate a spell card?
ve en güçlü hasarımızı verelim. Buradan 1400'e. Güzel, 1500'lük hasar verdik.
Not bad.
Şimdi muhtemelen hepsini zaten summon defans pozisyonuna getirecek. Defans... Aa, ne?
Luckily, I have this card.
İyi ki bu iki kart diyor.
I offer two of my monsters as a tribute.
O zaman Dark Magician çağırıyorsun ama Dark Magician bendeki daha güçlü.
I'm counting on you. I summon Dark Magician!
Kusura bakma yani.
I switch it to defense position.
Tamam, onu da defansa çevirdi. Yani onu alman hiçbir şey değiştirmeyecek öncelikle.
I end my turn.
Şimdi Monster Reborn'u da olsa hiçbir şey fark etmez. Çünkü elimdeki daha güçlü. Önce bir şunu yok edelim de. Sonra da Dark Magician'ı Dark Magician'a kırdıralım. Ama hala elimdeki Dark Magician'ı yok etme şansı var.
Ah! There must be something I can do.
O yüzden şu 2000'likten hızlı bir şekilde kurtulmamız lazım.
Can't be!
Çünkü bunu yok ederse herhangi bir şekilde Maneater'la falan, bu sefer o defansı geçebilecek hiçbir kartımız olmaz.
I end my turn.
İyi, Trapol var. Güzel. Şimdi şunu atalım. Bu daha güçlüymüş. Önce bir şunu yok edelim. O defans bir ortadan kalksın. Şimdi bu Maneater bile çıksa hiç önemli değil.
Flip!
Hani çıktı.
Your monster's attack triggered my effect.
Yine yok etti kartımı. Ama biraz daha iyi. Şimdi trap'im var. 1200 burada vuracağım. Eğer defanslık bir şey atmazsa, yani saldırı pozisyonunda bir şey atarsa trap'i kullanırım. Boş sahada yenerim rahat bir şekilde. Aynen öyle. Aç bakayım trap'i.
What?
Onu yok et. Ve bu ikisiyle birlikte saldırıp bitirelim artık.
I end my turn.
Aa, Monster Reborn da geldi. <laughs> Onun Dark Magician'ını çağırıp onunla yenelim.
You're going to activate a spell card?
O kadar güveniyordu o kartına. Anda buradaymış. Az kalsın yanlış yere tıklıyordum da neyse.
What?
Hadi let's go. Böylelikle ilk nostalji oyunumuzu bitirmiş olduk. Daha hangi nostalji oyunlara bakmak isterseniz onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Aynı zamanda durun, yeni kartlar vardı, bir dakika. Yeni kartlara bakalım da ondan sonra. Güzel. Bu ne? Makine diyor. Dragon Zombie güzel. Güzel güzel. Hoş kartlar geldi. Bunları Kaiba'da güzel kullanırız.
No, I lost!
Ama neyse, böylelikle bitirdik.
I guess you wanted to win much more than I did. It was a great duel.
Bu da bir şeyler anlatıyor şimdi. Neyse ama. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin. Aynı zamanda dediğim gibi diğerleri de gelecek. Onlara da bakarsınız. Hadi görüşürüz. Joe ile Kaiba gelecek işte.